Uzmanlık eğitimlerin bir sonraki eğitimler çeşidi, uzmanlık eğitim çeşidi Evren ile dengeli yaşam. Evrenle dengeli yaşam eğitimlerin özü ruh, beden, spirit hayatı. Ruhun, beden, spiritin ihtiyaçları, kısıtlamaları, hedefleri, amaçları ve potansiyeli. Bu eğitimler öğretiliyor size. Evrenin oluşumu derinden anlamak ve öğrenmek isteyenler için bu evrenle dengeli yaşam eğitimler gerçekten kesinlikle önerdiğim eğitimlerdir. 4 aşama var, 4 seviye var bu eğitimlerde. Evrenle dengeli yaşam 1, 2, 3 ve 4. Nisan 2021'de Evrenle dengeli yaşam 1, 2, 3. Bu 3 eğitimi vereceğiz. Burada dikkatli olun. Evrenle dengeli yaşam 1 eğitimine katılmak için TDM 2 almış olmanız gerekiyor. Evrenle dengeli yaşam 2 aşamasına, ikinci seviyeye katılmak için Evrenle dengeli yaşam 1'i almanız gerekiyor. Dolayısıyla TDM 2 de gerekiyor. Ama Evrenle dengeli yaşam 3 için, Evrenle dengeli yaşam 3 seviyesi için sadece TDM 2 ön koşulumuz var. Dolayısıyla Evrenle dengeli yaşam 1'i ve 2'yi almadan 3'ü alabiliyorsunuz. Bu eğitimlerden sıra dışı olan bir eğitimimiz bu şekilde. Peki Evrenle dengeli yaşam 1, 2, 3'te neler anlatacağız bu Nisan? Evrenle dengeli yaşam 1. eğitiminde ruh, beden, spiritin yolu tek tek şifalandıracağız. Ruhumuzun oluşum an itibarıyla ve bu hayatın ötesine kademe kademe, aşama aşama şifalandıracağız ve o aşamalarda oluşan kısıtlayan programları dönüştüreceğiz. Hayatınızda şu durumları yaşadıysanız, içimde beni bir şey rahatsız ediyor ama söze getiremiyorum, anlatamıyorum. Beni bir şey kısıtlayan var ama sözlü olarak bulamıyorum. İşte aslında Evrenle Dengeli Yaşam 1. eğitiminde bunları çözersiniz. Çünkü bilinçli olmayan kısıtlamalarımız pek çok var. Ve ruhunun her aşamasını şifalandırıp aynı şey spirit için yapıyoruz ve beden. Bedeninizin oluşum, o ilk hücrenin an itibariyle kademe kademe doğum anı, doğum sürecini, çocukluğunuzda yaşadığınız travmaları aşama aşama şifalandırıyoruz. Şöyle söyleyeyim, ruhun şifası aşama aşama şifalandırma meditasyonumuz yaklaşık yarım saat 40 dakika sürüyor. TDM sisteminde en uzun meditasyon diyebilirim. Ama sonucu inanılmaz.
Gerçekten o adlandıramadığımız kısıtlamalar dönüşüyor. Yeni seviyeye geçemiyorum, beni bir şey tutuyor ama ne tutuyor artık tüm inançlarla çalıştım bilemiyorum beni ne tuttuğunu diyorsanız kesinlikle Evrenle Dengeli Yaşamı 1 size öneririm. Evrenle Dengeli Yaşam 2. Bu eğitimler arası, bu eğitimlerle ilgili oldukça fazla yazılarımız var. Ben şu an sizlere bu eğitimi kendim açısından en sevdiğim, benim için en vurucu noktaları anlatıyorum. Merak ederseniz bu eğitimlerle ilgili yazılarımız var. Ayrıca daha detaylı içerik içerik. Evrenle Dengeli Yaşam 2 eğitiminin en sevdiğim konu ruhun senaryoları. Her ruh burada belli bir deneyim yaşıyor. Ama o deneyimleri, deneyimlerin çeşitlerini aslında 12 farklı senaryo bazındadır. Ve hayatında kısır döngü, sürekli tekrarlayan ve bir şekilde bitmeyen olaylar aslında ruhunuzun bu dünya için seçmiş olduğu senaryodan kaynaklanıyor. Bu eğitimde Evrenle Dengeli Yaşam 2 eğitiminde biz ruhun senaryoları tek tek bakıyoruz, özellikleri öğreniyoruz. Sonra her insanın gerçek hayatında iki senaryoya göre yaşıyor. 12 çeşidi var ama her insan ruhu tek hayatta iki senaryo bazında hareket ediyor. Ana senaryo ve destekleyici senaryo. Ana senaryo, destekleyici senaryoyu belirliyorsunuz. O senaryoların size sunduğu özel avantajları, yetenekleri öğrenirsiniz. Bazı bedenin belli bir yapı var. Daha çok küçük, zayıf görünür. Kimisi bedeni çok uzun ama kilolu. Yani bedenin yapısı aslında bizim bedenin senaryodan kaynaklanıyor. O bedenin yapı senaryolarına bakıp yine nasıl kullanabiliriz, istediğimiz beden yapısına ulaşmak için neler çalışmalıyız, bizi neler kısıtlıyor. Aynı şey spirit için. Spirit, bazı spiritlerin, bazı kişilerin spiriti geleceğe takılı kalıyor. Bazı spiritlerin geçmişe takılı kalıyor. Ve ne kadar gerçek alana getirirsin sürekli geçmişe gidiyor. Bunun sebeplerini, bunun çözümleri Evrende Dengeli Yaşam 2 eğitiminde. Eğitimin adı Olasılık Haritası. Gerçekten de kendinize bir harita çıkartacaksınız. Yeteneklerinizin haritasını, ruhunuzun, spiritin ve bedenin seçmiş olduğu senaryolar tamamlamak için bir takım özellikleri seçiyorlar. Ve o özellikleri ne olduğunu hayatınızda nasıl geliştirebileceksiniz onu öğrenirsiniz. Evrenle Dengeli Yaşam bu 1 ve 2 eğitimin, özellikle Evrenle Dengeli Yaşam 2 eğitimin en büyük katkı, bugüne kadar kısıtlama olarak gördüğün şeyi, kısır döngü, çıkamadığın sorunu, çözemediğin bir şeyi olarak gördüğün şey aslında bakıyorsun ki burada benim inanılmaz potansiyelim var.
ve onu çözmek. Muhteşem bir eğitim gerçekten. Evrenle Dengeli Yaşam 3. Bu eğitime katılmak için sadece TDM 2 almanız yeterli. Evrenle Dengeli Yaşam 1 veya 2 almak şartı yok. Ve Evrenle bir Dengeli Yaşam 3 eğitimin adı Evrenin Sırları. Evrenin Sırları eğitiminde neler var? Hepinizin merak ettiği ruh çeşitleri, işte ruh eşi, ruh ikizi, alevler ikizi, aynı aileden ruh, tüm bu ruh çeşitlerinin ne olduğunu, hangi ilişkide olduğunu, birbiriyle etkileşimlerin ne olduğunu öğreniyorsunuz. Başka bir konu ise bence çok güzel bir konu. Yaşam enerji hani az diyoruz. Fakat uygulayıcılarda artık az değil fazla. Yaşam enerjinin fazlalığı insana da bir takım rahatsızlıklar yaşatır. O fazlalığı nasıl kullanabilirsiniz? Evrene katkı olmasını nasıl yönetebilirsiniz? Bu eğitimde var. Yine bedenle çok güzel çalışmalar var. Bedeninizin gizli potansiyeli ortaya çıkartmaya öğreniyorsunuz. Ruh, beden, spirit ihtiyaçları. Bunlar hepsi Evrenle Dengeli Yaşam 3 eğitiminde.